Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper telefon ayarlarda zil sesi ekle seçeneğine basın. Zil sesinin eklenmesi ya da değiştirilmesi için varsayılan dosya yöneticisini açın. Dosya yöneticisi bölümünde zil sesini ekleyebilirsiniz. Kendi zil sesiniz varsa ya da istediğiniz herhangi bir müziği zil sesi yapmak istiyorsanız sadece yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Zil sesleri arasından değiştirmek için bir seçim yapıp ardından kaydet butonuna tıklayın. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.